Merhaba, Açıköğretim Sistemi Hayat Dışı Sigortalar Ders Kitabı'nın 8. ünitesi olan Dijitalleşme ve Siber Risklerin Sigorta Kapsamına Alınması konusu ile karşınızdayım. Program süresince siber risklerin sigorta kapsamına alınması başlığını ele alacağım. Riskin sigortalanabilir olması için bir takım özelliklere sahip olması gerekir ki bunlar sigortalanabilirlik olarak ifade edilebilir. Bunlar riskin tesadüfi olması, istatistiksel olarak ölçülebilir olması, para birimiyle değerlendirilebilir olması, yasal olması, optimal frekanslı olması ve büyük sayılar kanununun işlerliğinin sağlanabilecek çoklukta olmasıdır. Belirli bir risk bu koşulları ne kadar iyi karşılarsa bu riske ilişkin tahminler o kadar sağlıklı olmakta ve sigorta sürecinin güvenirliği artmaktadır. Siber risklerin sigortalanabilirliği bu koşulları sağlama durumuna göre tartışılmaktadır. Her ne kadar siber risklerin birkaç kriteri karşılama konusunda bazı problemlere sahip olduğu görülse de, genel olarak siber riskin sigortalanabileceği ancak piyasayı daha olgunlaştırmak için daha fazla çalışma yapılması gerektiği önerilmektedir. Sigorta şirketleri tanımı gereği sigorta primi karşılığı riskleri kabul etmektedir. Bu süreç yeterli sayıda bağımsız riskin bir araya toplandığı, birçok poliçe sahibine aynı anda ödeme yapma durumunun sınırlı olduğu ve portföy için toplam kayıpların öngörülebilir halde olmasına bağlı olarak yapılabilecektir. Bu çeşitlendirme her bir sigorta şirketinin iş modelinin dayandığı ilkelerden biridir. Çoğu işletme mal sigortalarını ve sorumluluk sigortalarını yakından bilmektedir. Bununla birlikte bilinen bu poliçeler söz konusu siber risklerin çoğunu kapsamamaktadır. Bu benzersiz siber riskleri sigorta yoluyla karşılamak için özel bir siber sorumluluk poliçesinin satın alınması gerekmektedir. Siber risklerin sorumluluk kapsamında sigortalanması nispeten yenidir. Birçok yeni üründe olduğu gibi iyi bir başlangıç yapması ve zaman içinde önemli ölçüde büyümesi beklenmektedir. Tüm yeni pazarlar gibi poliçelerde kapsama alınan riskler geliştikçe ve rekabet güçleri devreye girdikçe gelişmektedir. Alana yeni giren sigorta şirketlerinin daha önce yapılanlar konusunda bilgi sahibi olması ve takip etmesi gerekmektedir. İşletmeler de iş kaybına yol açan bir sistem arızasını duyduklarında veya maruz kaldıklarında mevcut poliçelerinin siber riskleri yeterince kapsamadığını fark etmektedir.
Genellikle siber sorumluluk poliçeleri bir işletmenin müşterilerinin kişisel verilerini koruma yükümlülüğünü kapsar. Veriler kişisel belirleyici bilgileri, finansal bilgileri veya sağlık bilgilerini veya tehlikeye düştüğünde işletme için yükümlülük doğurabilecek diğer kritik verileri içerebilir. Bu poliçe bir işletmenin ağında veya sistemlerinde bulunan verilerin veya yazılımların yetkisiz erişimi, çalınması veya kullanılması ile ilgili sorumluluğu kapsar. Poliçe aynı zamanda kasıtsız eylemleri, hataları, ihmalleri veya çalışanların hatalarını, virüs veya kötü amaçlı yazılımların istenmeden yayılmasını, bilgisayar hırsızlıklarını veya bilgisayar korsanlarının haraç girişimlerini de kapsayabilir. Genel olarak siber sigorta sürecinde şu aşamalar görülebilir. İlk olarak riskin ana parametreleri tanımlanır. Bunlar değerli varlıklar, olası tehditler ve güvenlik sistemindeki mevcut güvenlik açıklarının belirlenmesidir. Ardından bir olayın olasılığını ve olası etkisini belirleyerek ve bu değerleri toplayarak riskler analiz edilir. Son olarak sigorta şirketi ve sigortalı tarafından kapsam ve prim belirlenir. Sözleşmeyi imzaladıktan sonra ve sözleşme süresi boyunca bir hasarın meydana gelmesi durumunda sigortalı, sigorta şirketinin zararları karşılaması için talepte bulunabilir. Siber sorumluluk poliçesi ile söz konusu risklerin güvence altına alınması basit bir süreç değildir. Bu teminatı yazan sigorta şirketleri, işletme tarafından bilgisayar ağını ve varlıkların korumak için uygulanan risk yönetimi teknikleriyle ilgilenecektir. Benzer şekilde işlem sırasında işletmenin afet müdahale planını görmek ve işletme ağlarını, web sitesini, fiziksel varlıklarını ve fikri mülkiyetini risk yönetimi açısından değerlendirmek isteyecektir. Sigorta şirketi çalışanların ve diğerlerinin veri sistemlerine nasıl erişebileceğiyle yakından ilgilenecek ve antivirüs, kötü amaçlı yazılımdan koruma yazılımı, güncelleme sıklığı ve güvenlik duvarlarının performansı hakkında da bilgi sahibi olmak isteyecektir. Siber sorumluluk poliçeleri, poliçe sahibinin risk yönetimi ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde özelleştirilme eğilimindedir. Bu özellik, sigortacının her işletmenin benzersiz doğasını karşılamak için bir poliçe uyarlamasına olanak tanır. Dolayısıyla ticari faaliyet türü siber sorumluluk kapsamının türünü ve maliyetini belirleyecektir. İşletmenin büyüklüğü ve kapsamı, müşteri sayısı, web üzerindeki varlığı, toplanan ve depolanan verilerin türü ve diğer faktörler kapsamın belirlenmesinde ve fiyatlandırılmasında rol oynayacaktır.
Büyüyen siber tehlikeler, genişleyen güvenlik açığı kaynakları ve artan düzenleyici baskı bağlamında siber risklere karşı sigorta koruması talebi artmaktadır. Avrupa'daki araştırmalarda siber sorumluluk sigortası aldıklarını bildiren şirketlerin oranının 2011'den bu yana neredeyse iki katına çıktığı ve şirketlerin giderek artan şekilde siber kaynaklı kayıplara karşı koruma sağlamak için özel bir kapsam satın almayı düşündükleri görülmüştür. Bağımsız siber sigorta piyasası hızla büyümekte ve farklı sigorta kurumlarının tahminleri olumlu yönde değişmektedir. Sektörün geleceği için önümüzdeki yıllarda yıllık siber sigorta prim büyümesinin en az %15 olması önerilmektedir. Özel siber sigorta, veri ve ağ güvenliği ihlallerine ve ilgili kayıplara karşı temel koruma sağlar ve kapasite sınırları yaklaşık 5 milyon Amerikan doları ile 100 milyon Amerikan doları arasındadır. Poliçelerin çoğu hasar talebi veya raporlama esasına göre yazılır. Yani hasarlar poliçe döneminde sigorta şirketine bildirilir veya en geç 30 ila 60 gün içinde poliçe sona erer. Siber sigorta piyasasında bir yoğunlaşmadan söz edilebilir. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde de 3 sigorta şirketinin pazarın yaklaşık %45'ine sahip olduğu bilinmektedir. Bununla birlikte birçok sigorta şirketinin siber koruma yeteneklerini genişletmek istemesiyle bu durumun değişmesi olası görülmektedir. Siber sigorta, finansal zararlardan kurtarma sürecini hızlandırdığı, sigortalı kuruluşların siber olaylardan sonra hızlı bir şekilde günlük operasyonların sürdürmelerine yardımcı olduğu ve bilgi sorunlarının üstesinden gelinebildiği takdirde siber güvenliğin arttırılmasını desteklediği için dayanıklılığı artırmada etkili bir yol olabilir. Zamanla siber sigorta poliçeleri daha fazla risk içerecek şekilde gelişmiştir. Ancak birçok şirket hala siber kaynaklı bazı riskler için teminat bulunmadığını vurgulamaktadır. 2016 yılında kurumsal sigorta alıcıları tarafından yapılan araştırmaya göre siber sigorta poliçesi satın almamanın iki önemli nedeni yetersiz kapsam ve ilgili sigorta çözümlerinin azlığı olarak tespit edilmiştir. Benzer şekilde bazı şirketler bir siber olayın tetikleyebileceği potansiyel kayıpları karşılamak için çok düşük teminatlar uygulamaktadır. Siber sigortalarda görülen bir diğer eksiklik de fiziksel hasarın kapsam dışında kalmasıdır. Birçok sigorta şirketi bağımsız siber sigortalarında bedensel yaralanma ve mal korumasını da kapsama dahil etmiştir. Bununla birlikte ilgili kayıpların bazıları geleneksel mal ve sorumluluk sigortası kapsamında da olabilir. Siber poliçeler genellikle savaşı kapsam dışında tutarken siber terörü kapsayanlar bile geleneksel siber poliçelerde yer almayan mal kaybı ve fiziksel varlıklara zarar verme gibi hasarları hariç tutabilmektedir. Bunun nedeni bir siber saldırı ve siber terörizm eylemi olarak nitelendirilebilecek olayların net olmamasıdır.
Benzer şekilde itibar riski nadiren siber sigorta tarafından karşılanmaktadır. Sigortacılar ayrıca fikri mülkiyet hırsızlığı ve endüstriyel casusluktan kaynaklanan hasarlar için asgari koruma sağlama eğilimindedir. Siber sigorta poliçelerinin alınmamasının bir nedeni de işletmelere maliyeti olabilir. Düşük siber sigorta penetrasyonu ve buna bağlı sınırlı miktarda kayıp verisi, birçok sigortacının sabit bir fiyatlandırma yapısı benimsediği anlamına gelmektedir. Ayrıca siber sigorta fiyatlandırmasının zaman içinde daha tutarlı hale gelip gelmediği araştırıldığında, brokerların yaklaşık 1/3'ü siber fiyatlandırmanın sigorta şirketleri arasında hala çok büyük farklılık gösterdiğini ortaya çıkarmıştır. Bu kısmen sigorta şirketlerinin farklı derecelendirme araçlarını ve sınırlı geçmiş zarar verilerini yansıtabilir. Siber poliçelerde standartlaştırılmış dilin olmaması, şirketlerin inisiyatiflerini çoklu sigorta şirketleri aracılığıyla satın almasını zorlaştırsa da, endüstri girişimleri ortak standartlar getirmeye devam etmektedir. Ayrıca mevcut sigorta kapsamı konusunda belirsizlikler devam etmektedir. Sigorta şirketlerinin siber risk sigortalarında bütün tehlikeler kapsamında davranmadıkları görülmüştür. Sigorta düzenleyicileri sigortaları siber risklere karşı daha etkin davranmaları konusunda baskı altına alırken, bu, geleneksel mal ve sorumluluk sigortasında siber risklerin kapsam dışında kalmasını daha da teşvik etme noktasına gelmiştir. Siber sigorta, güvenlik önlemlerinin arttırılmasında daha büyük bir rol oynayabilir. Pazar gelişiminin hızını etkileyen önemli bir faktör, siber riskleri doğru bir şekilde uygulamak için gereken veri ve bilgilerin elde edilmesi ve analizidir. Siber risklerin çeşitliliği, etkileri ve verilerin güvenilirliği hakkında bilgi, risk oluşumlarını ve şiddetlerini tahmin etmek için aktüeryal çabalar için çok önemlidir. Sigorta şirketleri genellikle riskler ve ilgili zararları azaltmak için alınan önlemler hakkında sigortalılardan daha az bilgi sahibi olurlar. Tipik olarak bir saldırının erken uyarı işaretlerini fark etmeyebilirler. Bir poliçe sahibi tarafından bilgi paylaşılsa bile eksik, belirsiz veya hatalı olabilir. Bu bilgi asimetrisinin sigorta şirketlerinin potansiyel riskleri ve teminat sağlama istekleri üzerinde önemli etkileri vardır. Siber sigorta piyasası güçlü bir şekilde büyümekle birlikte primler ve poliçe teminatları bir siber risk olayından etkilenebilecek maddi ve maddi olmayan varlıkların değerine göre düşük kalmaktadır.
Siber risklerin ele alınmasındaki ilerleme sadece risk modellemedeki ilerlemelerle belirlenmemelidir. Sigortacılıkta ürün ve süreç inovasyonu daha çok siber riskleri sigortalı hale getirmeye yardımcı olacak ve bir dizi sigortalı için mevcut teminatı genişletebilecektir. Bu siber olaylarla ilgili verilerin yakalanması, paylaşılması ve raporlanması için ortak standartları ve tehdit tespitini ve risk değerlendirmesini iyileştirmek için analizlerin daha fazla kullanılmasını içerir. Sigortalanabilirliğin sınırlarını genişletmek, sürdürülebilir bir pazar oluşturmak için işletmelerin sigorta şirketleriyle birlikte çalışmaları gerekecektir. Sigorta bağlantılı yeni menkul kıymetlerin gelecekteki gelişimi, elbette bazı siber risklerin sermaye piyasası yatırımcılarına aktarılmasını da sağlayabilir. İşletmeler tarafında siber risk transferi için yüksek talep ve artış görülürken, sigorta şirketleri tarafında siber risklerin daha iyi anlaşılması ve önemli siber kayıplar için potansiyelin daha iyi ölçülmesi sorun olmaya devam etmektedir. Bu programda Açıköğretim Sistemi Hayat Dışı Sigortalar Ders kitabının 8. ünitesi bağlamında siber risklerin sigorta kapsamına alınması başlığına değindim. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalın.